Şimdi arkadaşlar biz burasını ne olarak ifade etmiştik? Merkez doğrusu demiştik. Merkez doğrusunun sağında ve solunda simetri bir şekilde düğüm çizgileri bulunur, katar çizgileri bulunur. Her bir çizgi arasındaki mesafe lambda bölü 4'tür sevgili arkadaş. O zaman iki tane düğüm çizgisi arasında alırsanız lambda bölü 2. İki tane düğüm çizgisi bakın şurada 3 lambda bölü 2. Katar çizgilerine gelirsek lambda, iki tane katar çizgisi arasındaki 2 lambda. Demek ki dalga boyunun tam katları ise katar çizgisidir. Dalga boyunun küsuratlı katları ise nedir? Sevgili arkadaşlar düğüm çizgileriniz şeklinde yazabiliriz. O zaman kısaca delta S eşittir n çarpı lambda, bu katar içindir. Katar. Bu delta S eşittir n eksi 1 bölü 2 çarpı lambda, bu da nedir? Düğüm içindir sevgili arkadaşlar. Düğüm çizgileri için yazabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi biz bunu matematiksel hesaplamasını nasıl yapacağız? Matematiksel hesaplamasını biz nasıl yapacağız? Delta S az önce ben ifade etmişim. İki nokta arasındaki uzaklıktır sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi bu bizim merkez doğrumuz olsun. Şurası bir P noktası olsun. Bu P noktasının düğüm müdür, katar mıdır olduğunu ben bilmiyorum. Şurasına biz K2 diyelim. Şurasına biz K1 diyelim. Şu kaynaklar arasındaki uzaklığa biz D diyelim. Şuradaki bizim uzaklık, şuradaki bizim uzaklık. Bakın şu uzaklığa biz ne diyeceğiz arkadaşlar? PK1 diyorum. Şuradaki uzaklığa PK2 diyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu P noktasının buraya uzaklığına dik olan uzaklığa ben ne diyorum? Şurasına XN diyorum. XN diyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, şurası bir yol farkı olacak şurası. Bir yol farkı olacak. Yani bizim buradaki şu kısımla şu kısmı biz eşit gibi kabul ettiğimiz zaman, şurası delta S diyeceğiz. Delta S dediğimiz şey neydi? PK1 eksi PK2'dir. Ben buradaki açıya sevgili arkadaşlar, şuradaki açıya da theta diyorum ben. Şuradaki açıya ben theta diyorum. Şuradaki açıya da yaklaşık olarak ben theta diyorum. Evet. Şimdi şu orta uzunluğa ben L diyorum. Şimdi burada sinüs theta eşittir xn bölü ne diyeceğiz? L diyeceğiz. Sinüs theta şuradaki delta S bölü D diyeceğiz. Bu D dediğimiz kaynaklar arasındaki uzaklıktır. Kaynaklar arasındaki Uzaklık. Bakın buradaki bizim hesaplamamız yaklaşık değerlerdi değerli arkadaş. Şu ikisini birleştirirseniz xn bölü L eşittir delta S bölü D. O zaman delta S eşittir xn çarpı D bölü nedir? L'dir. L dediğimiz bu orta noktanın uzunluğudur. Şurası xn dediğimiz noktanın merkez doğrusu olan dik uzaklıktır. Şimdi burası eğer sizin delta S'iniz, delta S eşittir xn çarpı D bölü L eşittir lambda çarpı işte efendime söyleyeyim n ise, evet de şöyle yazayım, n çarpı lambda ise bu katardır. Katar için delta S eşittir xn çarpı D bölü L eşittir n eksi 1 bölü 2. Bu da nedir değerli arkadaşlar? Düğüm çizgileri sayısı bulmak için bunu yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Düğüm sayılarını bulmak için biz bu formülleri kullanacağız. Şimdi bir tane örnek yazalım. K1 ve K2 kaynaklarının aynı anda lambda dalga boylu dalgalar üretiyorlar. Kaynakların bir P noktasında oluşturdukları dalgaların, burada şöyle yazayım, üretiyorlar. P noktasının kaynakları olan uzaklıklar 5 lambda bölü 2 ve 8 lambdadır. P noktası hangi çizgi üzerindedir? Girişim çizgisi üzerindedir.
Şimdi bir kere burada P noktası arkadaş. Kaynakların P noktası ona uzakları. Bakın hemen aldık. Şurası P noktası, merkez doğrusu. Şurası en uzak olan. Şurasını 8 lambda alalım. Şurası kaçtır? 5 lambda bölü 2 alalım. Biz ne dedik arkadaşlar? Şurası K1, şurası K2. Dedik ya kaynakların değerli arkadaşlar nokta ona uzaklık farkı delta S eşittir 8 lambda eksi 5 lambda bölü 2, 16 5 çıkarsa 11 lambda bölü 2. Şimdi bizim dalga boyumuz kaç lambda? Lambdanın tam katlarına eşit değildir. Bakın görüldüğü üzere lambdanın tam katlarına eşit değildir. Ha, o zaman burada karar vereceğiz. Eğer dalga boyunun tam katları değilse o zaman ne diyoruz arkadaşlar? Burada kesinlikle düğüm çizgisi oluşur. O zaman delta S eşittir n eksi 1 bölü 2 çarpı lambdadan eşittir 11 lambda bölü 2. Şuna birbirini götürecek değerli arkadaşlar. Doğru mu? Ha, o zaman şurada n eksi 1 bölü 2 eşittir 11 bölü 2. N eşittir 6. düğüm çizgisi üzerindedir diyeceğiz. Evet. Çizgisi diyeceğiz. Peki kaynakların P noktasında olan kaynakların oluşturduğu dalgaların dalga boyu lambda 1 ve P noktasında 3. Katar çizgisini oluşturuyorlar. Hatta ne diyelim? Şurası lambda olsun. Dalga boyu lambda ve P noktası 3. Katar çizgisini oluşturuyorlar. Aynı noktada dördüncü düğüm çizgisinin oluşması için kaynakların ürettiği dalga boyu kaç lambda olmalıdır? Şimdi arkadaşlar bakın. Burada P noktası, biz bunların uzaklıklarını biz değiştirmiyoruz. Yani delta S'i biz değiştirmiyoruz. K1 şurası K2. Yani delta S eşittir X N çarpı D bölü L'yi biz değiştirmedik. Biz burada sadece neyi değiştiriyoruz? Dalga boyunu değiştiriyoruz. O zaman X N çarpı D bölü L birinci durumda üçüncü katar çizgisi 3 çarpı lambdaydı. Yine X çarpı D bölü L değiştirmedik. Burada kaçıncı katar oluşturmaz düğüm çizgisi? Dördüncü. 4 eksi 1 bölü 2 çarpı lambda üssü diyeceğiz. O zaman eşitlerseniz 7 bölü 2 lambda üssü. O zaman lambda üssü eşittir 6 lambda bölü 7 şeklinde yazabiliriz. Demek ki buradaki noktanın dördüncü düğüm çizgisi olması için öğretmiş olduğumuz dalga boyları kaynakların 6 lambda bölü 7 şeklinde yazabileceğiz sevgili arkadaşlar. Evet. Peki biz düğüm çizgilerinin sayısı ya da katar çizgilerinin sayısını biz nasıl bulacağız sevgili arkadaşlar? Bunu bir örnekle açıklayalım. Evet. Kaynaklar arasındaki uzaklık 10 lambdadır. Dalga boyu 4 lambdadır. Katar çizgisi ve düğüm çizgilerinin sayısı. Evet. Şimdi birinci yoldan biz yapalım. Birinci yol. Birinci yol formüle girmeden biz bunu rahat bir şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar hatta biz bunu ne diyelim? Dalga boyu kaç olsun? Bunu santimetre cinsine verelim. Santimetre olsun. Santimetre. Şurası da 4 santimetre olsun. Dalga boyu 4 santimetre olsun arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar birinci yol. Biz burada <clears throat> şunu söylemiştik. Merkez doğrusu. Kaynaklar arasındaki bizim uzaklığımız kaçtır? K1 şurası K2.
Kaynaklar arasındaki bizim uzaklığımız şurası 10 santimetredir. Yani şuradaki uzaklığımız 5 santimetre. Ben buradakini bulduktan sonra zaten 2 ile çarpmış olacağım. Bakın her bir çizgi arasındaki bizim uzaklığımız kaçtır? Lambda bölü 4. O zaman şurası kaç santimetre? 4 santimetre olduğuna göre. Şurası lambda bölü 4'ten o da eşittir 1 santimetre olur mu? Demek ki her bir çizgi arasında kaç olacak? 1, 2, 3, şurası 4, şurası ne olacaktır? 5 olacak. Birinci düğüm, birinci katar, ikinci düğüm, ikinci katar, üçüncü düğüm. Şurası 1 santimetre, 1 santimetre, 1 santimetre, 1 santimetre. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı şekilde burada da diyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5. Birinci düğüm, birinci katar, ikinci düğüm, ikinci katar, üçüncü düğüm değerli arkadaşlar. Bu birinci yolumuz. Yani formüle girmeden bunu çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Biz dedik ki kaynaklar üzerinde ne düğüm çizgisi oluşur ne katar çizgisi oluşur. O zaman şuna gitti bakın. Kaynaklar üzerine denk geldiği için bunlar gitmiş olacaktır. Şimdi toplam katar çizgisi n katar eşittir 2n artı 1'di. Bakın burada kaç tane var? 1. Bir tane de burada var 2. O zaman 2 tane de burada var 4. Bir tane de merkez doğrusu ne yapar? 5. 2n artı 1 eşittir 2 çarpı 2 artı 1 eşittir 5 tanedir. 5 tane. Düğüm çizgilerine baktığımız zaman 1, 2. 2 tane de burada 4. N düğüm eşittir 2n eşittir kaç olacaktır? 2 çarpı 2 4 tanedir. Peki biz formül olarak nasıl buluruz? Ya da formül olarak da arkadaşlar D küçüktür N çarpı lambda katar için. Katar için. Şurası kaç? 10. Şurası N, şurası 4 ise o zaman 2,5 değerli arkadaşlar N. Şimdi N burada ne olacak? Bu sayıdan küçük ama en büyük tam sayı. Bundan küçük en büyük tam sayı kaçtır? 2'dir. N eşittir 2 sağda, N eşittir 2 solda. Bir de merkez doğrusu bir tane var. Toplam N katı eşittir 5 tane şeklinde biz yazabileceğiz. Peki katar düğüm çizgisi için, düğüm için şurası D yine n eksi 1 bölü 2 çarpı lambda. Şurası kaç? 2,5 n eksi 1 bölü 2. 1 bölü 2 bu tarafa alırsanız 3n. N bu sayıdan küçük ama en büyük tam sayı n eşittir 2 sağ, n eşittir 2 sol. O zaman toplam n düğüm çizgisi eşittir. Değerli arkadaşlar 4 tane şeklinde yazabileceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, biz burada su dalgalarıyla ilgili, dalga mekaniği ilgili kısımları biz tamamen incelemiş olduk. Bundan sonraki konumuz ışık teorilerinde Young deneyinden biz başlayacağız. Şimdilik hoşça kalın.